Açılıyor. Hmm, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yani Hamza ile birlikte taksicilik yapıyoruz. Bu arkadaş alır mısın beni?
Hayır yaz, kapak olsun.
Okey.
Hayır yaz, kapak olsun da. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir yüzümü yıkayacağım.
Dur.
Bu gözüm yıkadım yüzümü ama yine de bu gözüm ikide bir sulanıyor.
Tamam.
Ben bu gözüm gelmişim. Hadi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Hadi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet.
Geleceksin değil mi?
Yok gelmeyeceğim kardeşim. <laughs> Geleceğim oğlum, geleceğim.
Tamam. Tamam.
Kapanmasın telefon.
Oğlum telefon zaten kapalı değil mi? Neyse. Bu arada arkadaşlar Hamza'nın bilgisayarı var. <laughs> Burası burada mı? Değil. sekiz yüz yirmi bir. Orası değil lan. Neyse. No yirmi iki dedi. on Aga no yirmi iki dedi, adam no on yediye gitti. Neyse gel. <laughs> Hadi. Hadi oğlum.
Ay, oğlum nasıl bir şey yapıyor lan adam?
Ne oğlum, no yirmi ikiye doğru gidiyordum. Adam tam no yirmi birin önündeyken çıktı. Arabadan paramı da vermedi şerefsiz lan.
Kanka beni bir Doğu yirmi dörde götürsene.
Tamam. Bu arada arkadaşlar arabaya binen benim arkadaş kankam.
Oğlum ismini bile hayım
Zaten zaten o benim tek arkadaşım.
benim de.
Bir de Berkay var ama Hamza'yı daha çok seviyorum.
Evet.
Ama Berkay benim kuzenim lan. No yirmi dört demiştin değil mi?
Doğu diye geldik artık. <laughs>
Kanka No yirmi dört. Aha. <laughs> Aga bir tam tam No yirmi üçte yirmi dörtte birisi vardı, bu oyundan çıktı. No yirmi üç var. No yirmi dört dolu. Neyse. İnebilirsin. İnmiş zaten.
Aldı beni taksi. Taksi.
Hoppa.
<laughs> Aldın ki.
Aldın mı? <laughs> Tamam, arabayı süpürürüm. Öldüm.
elli beş yapsana.
Kam. Harbiden lan. Hop.
Oğlum park edemiyorum lan.
<laughs> Uçuyor.
Galiba bu polis.
Beni bankaya götürsene.
Galiba bu polis aga. Şerif. Aga bu polis kesin.
Beni bankaya götürsene.
Senin gelmişine geç.
Ben götür beni.
Abicim yürü git. Eşek. Eşek polis. Aga galiba oyunda polis var.
Hadi götür.
İstersen hırsız olabilirsin. Galiba bankaya gitmek için bankayı soyacağım.
Evet.
Ananın amanın amanın aman. Bacının amanın amanın aman. Ebenin amanın yürü git.
<laughs> Aa!
Lan bankaya gidiyor.
Lan tam atladım buraya ışınlan. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Oğlum bu kız bana aşık oldu. <laughs> Aga bu kız bana galiba aşık oldu.
<laughs>
<laughs> Kovalıyor.
Götürün de çaldılar. <laughs> Siz kaçırdınız lan. Benim kankama bulaştınız, ben de sizin bankanıza bulaştım. Bulaşmayacaktınız yani. Allah beni bankanın önünden.
Aga ben senin ben sana polis geliyor mu diye haber vereceğim, tamam mı?
Bankanın önünden al beni.
Ne?
Taksisin. Al beni bankanın önünden.
Tamam.
Bir de uçuyor musun? Bu arada.
Bum hoppa. Arabayı süremezsin ki.
Zaten sürmek gerek yok. <laughs>
O sırada ben bombastik bum bum ba.
Bunu.
Orada aga oradan girmek yerine aga bankaya kapıdan girmek yerine şu havuzun içinden girebilirsin. Nasıl biliyor musun? Bilmiyor musun? Dur sana göstereyim. Atla. Atladın zaten. Gel. Gel köşeye. Diğer köşe. Benim olduğum köşe. Şuradan bir tane geçiş var. Geliyor mu? İlerle. Neredeyiz? Gel gel. Geliyorsun, geliyorsun, geliyorsun. Buyur. Gördün mü?
Ben neredeyim? <laughs>
Buldum seni. <laughs> Gördün mü?
Banka kapanana kadar burada duracağım. Bakayım ne olacak. Gel sen de dur. Banka kapanana kadar bakalım ne olacak.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım ne olacak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bankada kalmaca oynuyorum.
Bugün <laughs> evet arkadaşlar. Şu an iPhone on dördüm var. Yusuf'un da iPhone on beşi var. Oynuyoruz.
Lan abartma.
Yalan değil. <laughs> Yalan değil.
Abartma, iPhone'da Roblox inmiyor ki.
İniyor.
Ben Es ben Esra ablamın telefonunda denedim. Onun telefonu iPhone.
İniyordur iniyordur aslan.
İnmiyor. Brawl Stars bile inmiyor. Ben zaten. Aa, banka kapısı katı, kapatılacak diyor. Sağ üstte. Hatta tam şurada duracağım lan.
Agoya katar seni dışarı.
Belki içeri atacak ya da kapıda sıkışacağım. O zaman birazcık kapıya yakın olayım.
Lan kap. Lan kaldık burada. Ama burada bir tane daha para var. Burada dur dur. Onu da sen al.
<laughs>
Biz nasıl çıkacağız? Ha, bunu şu tuşlara basınca mı çıkıyor?
Hayır. İzle beni. Hayır. Tabii ki de.
Ya anladık bacım. Bunu parayı aldık zaten lan.
Ah lan beni de al.
<laughs> Çok basit değil.
Haydi görüşürüz.
Yani öpüşelim.
<laughs> Oğlum. Aga bana bak.
<laughs>
Bro. Anonim.
Bekle lan beni.
Aa yukarıda yukarıda yukarıda. Yukarıda birileri var. Şu motoru çalacağım. Ananın. Ananın amanın amanın aman. Bacının amanın aman. Ebenin amanın amanın aman. Yukarıda ne var? Ee,
Sen.
bu ne lan? Asıl bu ne lan? Buraya giremez miyiz şimdi biz? Sence, sence buraya girebilir miyim?
Yatak var. Evet.
Ne? Nasıl? İşte çözüm. Senin ben gelmiş. Oğlum çapraz koydum lan. Aa bak gene çapraz oldu. Aha birisi beni çağırıyor. Ananın aman aman aman. Bacanın aman. Nereden çağırıyorsunuz? Hastanenin önünden.
Tekte yaptım lan. Ha, girdim. Ne oldu şimdi?
Beni bıraktı.
Dur geliyorum.
Al beni yoksa patlatırım kendimi.
Dur dur.
Çabuk patlatırım.
Tamam bekle. Tamam patlat o zaman.
Tamam lan.
Hangi?
Ee, beni de aldın.
No. Oğlum. Oğlum hangi birinize geleyim lan? Oğlum bir çık.
Kaç kaç.
Ne oğlum sanki polis. Oğlum kaç kişiyiz lan? Ha.
<laughs> Az önce bir kişi daha çağırıyor. Hadi. Lan oğlum dibindeyim senin.
Nereye?
Nereye? Nereye? Amanın amanın amanın.
Polis merkezine götüreyim bakalım.
İnerse buradan mal o çocuk. Nereye? S G I yaz. Git yaz. S G I git. Yaz.
Ne diyorsun lan bunu?
Ado Davas. Ne diyor o? <laughs> Adon Davas.
In Turkish. Turkish. In English. In Turkish.
İn A. <laughs>
Nereye?
Oğlum ben gidiyorum lan bu arabadan.
Oğlum araba kız doldu.
Ben daha güzel bir arabaya bineceğim. Oğlum tüm herkes sana geliyor. Birisi de bana gelsin.
Sen
Lan!
o kaç?
otuz bir istiyoruz. Amanın amanın aman. Ananın ananın ananın. Ananın ananın. Ananın ananın.
Oğlum bu polis beni kovalıyor. Ananın.
Ananın ananın ananın. Ananın ananın ananın. Yusuf Bey, Yusuf Bey, Yusuf Bey. <gasps> Kanka gel biraz top oynayak. Babam izin veriyor bu aralar top oynamama, tatil ya.
Yok aga, benim anneme söz var.
Ne sözü kanka?
Ha, top oynama.
Neden? Neden?
Kaplumbağa dedi.
Neden?
Kaplumbağa gigen.
Oğlum neden lan? Neden?
Senin götüne giren.
Lan.
Neden senin götüne giren?
Nedense koyan götüne gülümsün.
Senin götüne giren. <laughs>
Van Gölü canavarı yakaladık.
Hı? Van Gölü canavar çöp değil miydi lan? <clears throat> Ya neyse arkadaşlar, ikinci bölümün gelmesini isteyen bir like atsın. Görüşürüz.